Tarikat üyesi misiniz? Herhangi bir tarikatın üyesi misiniz?
Hiçbir zaman olmadım. Benim e, annem, babam hiçbir zaman olmadılar. Ailemde başka hiç kimse olmadı. Yakın çevremi söylüyorum, yakın e, akrabalarımı söylüyorum. Çünkü biz açıkçası akla çok önem veriyoruz aile olarak. Ben aklımı asla hiç kimseye teslim etmedim bugüne kadar. Her zaman kendi hür irademle hareket ettim. Benden büyük tek bir irade var. O da ilahi irade. Onun haricinde ben kendi irademle hareket ettim. Hayatımın her aşamasında. AK Parti içinde dahi. Bunu da nereden anlayabilirsiniz? AK Parti'de ben on üç yıl bakanlık yaptım. on dört yıl M K K üyeliği yaptım. Tam sekiz yıl Milli Güvenlik Kurulu üyeliği yaptım. Bir şekilde aşağı yukarı on yedi on sekiz yıllık bir AK Parti geçmişim var. Ve o süre içerisinde benim açıklamalarım var. Sizler de meslekleriniz icabı açıklamalarımı hep takip ettiniz. Şöyle bir basın arşivini tarayın. Bütün görüntüleri tarayın. Basında açık konuşmalarımı tarayın. Televizyon programlarımı tarayın. Gazete haberlerini tarayın. Ağzımdan çıkan her şeye bakın. Bugün tamamının altına imzamı atıyorum. Bunu diyebilen kaç tane siyasetçi vardır bilmiyorum. Ben bunu niye rahatlıkla söyleyebiliyorum? Çünkü hiçbir zaman ben aklımı kiralamadım kimseye. Her zaman hür irademle hareket ettim. Konuştuğum her şeyi doğru olduğuna inandığım için konuştum. Ama her doğru da her yerde söylenmez. Ama konuştuğum her şey, eğer milyonlarca insan beni dinliyorsa, konuştuğum her şey, ki siyasetçilerin o özelliği vardır. Konuşulan sadece kendini bağlamaz, yakın arkadaşlarını da bağlamaz. Milyonlarca insana hitap ediyorsunuz. Milyonlarca insana eğer bir şey düşünüp de başka bir şey söyleseydim, açıkçası bugün büyük bir vebal altında kalırdım. Bunu yapmadım. Yıllar boyu her an, her gün, her dakika doğru bildiğimi, düşündüğümü ifade ettim. Bu hür iradeyle olur ancak. Yani iradesini başkalarına teslim etmiş bir kişi bunu yapamaz. Bunu bu rahatlıkla da söyleyemez. Ya o günün şartları ben bunu söyledim. E o gün partim benden bunu bekliyordu. Dolayısıyla çıktım, hiç inanmadığım halde ben bu fikri savundum. Şu yanlışı savunmak zorunda kaldım. Böyle bir şey, böyle bir şey benim için geçerli değil açıkçası.
Peki.